Merhaba arkadaşlar, ben Yaşar Kemal, roman yazarıyım. Beni yakından tanımak ister misiniz? bin dokuz yüz yirmi üç yılında Osmaniye'de doğmuşum. Burası günümüzde Çukurova olarak bilinmektedir. Zor bir çocukluk dönemi geçirdim. Babamı çok küçükken kaybettim. Bu olay beni derinden üzdü. Üzüntümden kekeme oldum. Sözlü edebiyata ilgim çok fazlaydı. Köy köy dolaşıp halkın dilindeki adları, türkleri araştırdım. Bu arada ilk şiirim Seyhan ve ilk kitabım Ağıtlar yayınlandı. Kitaplarımdan en bilinen İnce Mehmet olmuştur. Bu kitabım, bu kitabımda haksızlığa karşı mücadele eden köylü bir genci anlattım. Çocuklar, tüm canlıları sevin. Küçük şeyler bile olsa mutlu olmayı öğrenin. Sevgili çocuklar, pek çok kitabımı sizler için yazdım. Kitaplarımı okumanızı çok isterim. Umarım siz de Çukurova gibi rengarenk bir dünya kurarsınız kendinize.